Bu arımıza alt ballıktan iki çerçeve yukarı almıştık ve ham petek girmiştik kenarlarına. Bugün yine aynı şekilde biz arımızdan alttan yukarı petek çekeceğiz. Akabinde baştan ikilere ham petek vereceğiz. Çünkü arımız güçlü. Petek işleyebilecek durumda. Yani 12-18 günlük yavru mevcut arımızın içerisinde. Bir önceki videomda da söylemiştim arkadaşlar. Bu aslında kat vermek değil. Bizim yöremiz için şu an biraz kat erken. Ancak arımız güzel gelişti. Yere ihtiyacı var. Şimdi biz bu şekilde yapmasak bu sefer arımız oğula meyledecek ya da farklı şeyler olacak. O yüzden mecburen biz şöyle kata iki çerçeve çekip yanına kabarmışlarımızdan vermiştik. Şu an dolu dolu bütün çerçevelerimiz. Yine aynı şekilde kuluçkalıktan hatta arılarımız buraya petek örmeye başlamışlar bile. Tam zamanında gelmişiz. Arımız ham petek istiyor dostlar. Çünkü biz yem de veriyoruz arılarımıza desteklemek için. Stokları çok zayıftı çünkü. Normal olarak arımız bayağı bir güçlü mevsime göre. Bu yıl bu arımızdan aynı zamanda bal zamanı hem bala giderek hem de bölme usulü arımızdan çoğaltmayı da deneyeceğiz. Bu yıl bayağı bir Ar-Ge işimiz var. İnşallah hep birlikte üstesinden geleceğiz. Şimdi demin söylediğim gibi geçen de bu arımızda alt kattan iki petek alıp yukarı vermiştik ortadan. Şimdi yine aynı şekilde kuluçkalığımızın ortasından iki tane kapalı yavrulu petek çekeceğiz. Ve şu baştan ikilere yeniden petek gireceğiz arımıza. Bunu neden yapıyoruz? Hem geçen yılki siyah peteklerimizi üst kata ballığa çekerek bal zamanı alacağız. Çerçeve rotasyonu da yapmış oluyoruz aynı zamanda. Onun yanında bahar ayında arılarımız, ana arımız daha çok Yeni ham peteğe yavru atıyor. Bu nedenle ham petek vererek arımıza hem işlemesi hem ana arımızın daha iyi yavru atması için bu işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi bunu kat atmak amaçlı yapmadık. Sadece arımıza yer açmak amaçlı yaptık. Muhtemelen bunda evet. Bunda da bayağı bir erkek gözü atmış arılarımız. Dediğim gibi arkadaşlar bu hem petek rotasyonu için eski kabarmış peteklerimizi bir yandan kata alıyoruz. Bir yandan peteklerimizi yenilemiş oluyoruz. Çünkü dediğim gibi bahar ayında bütün arıcı dostlarımız bunu biliyor. Arılar yeni ham peteklere ana arı yavru atar. Ham peteklerin işlenmesi için de kovanımızda 12-18 günlük yavru arılar olmalı. Her zaman olduğu gibi baştan ikincilere biz petek gireceğiz. Yukarı aldığımız yavruların yanında. Arımız biraz rüzgar var. Bir de yiyecek sıkıntısından dolayı saldırgan biraz. Normalde böyle bir arı değil. Ama maalesef şu anda rüzgardan dolayı biraz saldırganlaştı. Her zaman biz baştan ikilere petek giriyoruz. Buradan bir dahaki seferde yine aynı şekilde ortadan çekip başlardan kaldırıp aynı sistemi devam ettireceğiz arımızda. Dediğim gibi bunun da nedeni baharda ana arımız yeni kabarmış peteklere yavru atıyor. Bu arımızı kapatacağım şimdi. Baya baya bir saldırganlaştı. Arımızın mevcudu çok güzel. O yüzden yeni çıkacak kapalı yavrular da var. Biz her zaman gelemediğimiz için ben mecburen birer çıta fazla petek vereceğim arılarıma. Bunu mecbur yapıyorum çünkü dediğim gibi her zaman gelemiyorum. Gelemediğim için mecburen arılarıma fazla petek vermek durumunda kalıyorum.
Bunun da nedeni dediğim gibi her zaman gelemiyorum arımın başına. Ancak izinli olduğum zamanlarda gelebiliyorum. Bu nedenle bir tane fazladan petek girdim arıma. Evet, bu arımızın gelişimi fevkalade güzel. İnşallah daha da güzel olacak. Bu arımızdan memnunuz. Bu yüzden bölme de alacağız aynı zamanda arımızdan. Bu arımızdan hem bala götüreceğiz arımızı hem bölme alacağız. Bu kovanımız geçen yıl ana arısını değiştirdi. Biz de müdahale etmedik. Şu an yani bu yıl en verimli yılı olması lazım ana arımızın. Birinci yılı. Biraz fazla bir şeyler bekliyorum bu ana arımızdan. Bakalım ilerleyen zaman ne gösterecek. Kıştan diğerlerine göre biraz zayıf çıktı. İnşallah toparlanacak. Dediğim gibi ana arımız ilk yılı bu yıl. Geçen yıl değiştirdi arımız ana arısını. Bayağı bir yoğunlaşmış 2 hafta önceye göre. Şöyle bir yavrulu çerçeve çekebilirsem kontrol edeceğim. Ana arımız ne durumda, ne iş yapmış. Kıştan zayıf çıktı ama dediğim gibi ana arımız 1 yaşında. Tamamen kendisi değiştirdi. Hiç müdahale etmedik. Evet. Çok güzel kapalı yavrusu var burada. Aynı şekilde. Evet, yanındaki çerçevede full kapalı yavru. Evet, biz bu arımıza da ham petek vereceğiz. Ancak buna iki tane değil, bir tane vereceğiz. Çünkü o kadar gelişmemiş arımız.
Bu arımızdan biraz fazla umutluyum. Anası genç olduğu için, ilk yıl olduğu için İnşallah istediğimiz verimi elde ederiz arımızdan. Yani kıştan çok zayıf çıktı ama ilerleyen dönem nasıl olacak bakalım. Şu anki durumuna bakarsak inşallah sezona yetişecek.